Merhaba güzel güneşlerim. Sizlerle bugün sıvı çözeltiler ve çözünürlükle ilgili 3 tane soru çözeceğiz. Sorularımız 3, 4, 5 yayınları AYT Soru Bankası'ndan Karma Sorular 2 testinde ikinci soruya bir bakalım. Biraz karalanmış bir soru çünkü biraz önce video çektim ama enerjimi beğenmediğim için daksille üstünden geçtim. Çünkü soru güzel bir soru. Tekrar çözeceğiz. Kusurumuz olduysa affola <laughs> diyelim. Devam ediyorum. Sorumuza bakalım. 50 mililitresinde 20 gram çözünmüş tuz bulunan kütlece %25'lik bir sulu çözeltinin yoğunluğu kaç gram bölü mililitredir diyor. Şimdi kütlece %25'lik diyor. Yani ne yazarız buraya? 25 bölü 100 yazarız. Eşittir. Ne demiş? 20 gram, 20 gram değil tabii ki. 20 gram çözünmüş tuz. 20 bölü x dedim. Yani 20 gram çözünmüş tuz varsa ne kadar çözelti vardır? Burada 4 katına çıkmış. Bu da 4 katına çıkar diyoruz. 80 gram çözelti var diyoruz elimizde. Sonra 50 mililitresinde diyor. 50 mililitre çözeltiyi de vermiş. Bize neyi soruyor? Yoğunluğu. Yani gram bölü mililitre yapacağız. D eşittir kalp yaparsak D eşittir M bölü V'den. M'i 80, ML'si yani hacmi de 50. 80 bölü 50 her tarafı 2 ile çarparsak 160 bölü 100'den 1,6 gram bölü mililitre geliyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, bir altındaki soruya bakalım. 123 gram XNO3 2 ile hazırlanan 250 mililitre çözeltideki toplam iyon derişimi 9 molardır. Buna göre X'in atom kütlesi kaç gram bölü moldür diyor. Şimdi iyon derişimi dediği için ne yapacağız? Bunun bir iyonlarını ayrıştıracağız. X artı 2 suda, NO3 eksi suda denkleştirdim. X 1 girmiş 1 çıkmış. 2 tane NO3 girmiş. Kalemi alalım. 2 tane NO3 çıkmış diyoruz. Şimdi toplam iyon derişimi 9 molar. Şuraya B molar desem buraya da B molar derim. Katsayıları 1'e 1 olduğu için. Katsayısı 2 olduğu için burada ne derim? 2B molar derim. Değil mi? Çünkü katsayıya göre molarite bu şekilde değişebiliyordu. Toplam kaç molar iyon derişimi var? 3B molar. 3B molar eşittir 9 molarsa B buradan 3 molar geliyor. Yani bizim tuzumuz 3 molar oluyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Evet, molarite formülü molarite eşittir N bölü V litre cinsinden. 3 eşittir N bölü litre diyor. 250 mililitreyi biz litreye çevirirsek 0,25 olur. Buradan N eşittir 0,75 mol geliyor.
Mole kadar bulduk. Şimdi atom kütlesini sormuş. Mol eşittir gram bölü MA. Gramını ne vermiş? 123 vermiş. MA'sını bilmiyoruz. Molünde 0,75 bulmuştuk biraz önce. Buradan MA'yı ne bulacağız? Kaç buluyorduk? 164 ne geliyor? Gram bölü mol geliyor. Ama bu X için değil. Toplam atom kütlesi. Yani ne var? Elimde bir tane X, iki tane azot, 6 tane oksijen. Neden? Şurayı böyle içeriye dağıtıyoruz değil mi? Sonrasında ne yapacağız? 2 tane azot. Azot buradan 14, 28 geliyor. Oksijen 16, buradan 96 geliyor. X artı 28 artı 96 164 dersek X buradan 40 geliyor. Cevabımız B şıkkı oluyor. Üçüncü soru için diyoruz. Geldik 6. soruya. 25 santigrat derecede KNO3 tuzunun yani potasyum nitrat tuzunun sudaki çözünürlüğü 40 gram bölü 100 gram sudur. Bu ne demek? 25 santigrat derecede 100 gram suda 40 gram potasyum nitrat tuzu çözünürse doygun çözelti oluyor demek. Değil mi? Çözünürlüğünü vermiş bize. Buna göre 25 santigrat derecede hazırlanan kütlece %20'lik 400 gram potasyum nitrat çözeltisini doyurmak için kaç gram potasyum nitrat tuzu gerekir diyor. Şimdi bu elimde dursun ama bir çözelti vermiş. Kütlece %20'lik. Şöyle yapalım. 20 bölü 100. 400 gram çözelti diyor. Çözeltini 400 alırsak ne kadar tuz var? Bu 4 katına çıkmış. Bu da 4 katına çıkacak. 80 gram KNO3 var değil mi elimde? Tamam. Toplam 400 gram çözelti vardı. Çözeltiden tuz miktarını çıkarırsam suyu mu bulurum? 400 eksi 80'den 320 geliyor. Ne diyeceğiz? 320 gram su. Şimdi şöyle yaparsak %40 gram KNO3 diyoruz. Doygun oluyordu. 320 gram suda ne kadar KNO3 doygun olur diyoruz. İçler dışlar yaptığımızda buradan 128 gram KNO3 gerekli diyoruz. Elimde 80 gram KNO3 vardı ama 128 gram gerekli. Ne kadar daha KNO3 tuzu gerekir? Kaç gram daha demesi gerekiyordu soruda aslında. Kaç gram daha gerekiyor? 80 gram vardı. 128 olması için 48 gram daha KNO3 gerekli diyorum. Cevabımız C şıkkı oluyor. Ya bu soruların mantığını yaparsanız aslında kolay bence mantığını anladığınız zaman. Başaracağınıza güvenim tam. Kendinize siz de güvenin ve korkularınızın üstüne gidin lütfen. Sizleri seviyorum. Varlığınıza şükrediyorum güzel güneşlerim.